Değerli takipçiler, bulaşık makinesinin herkes pervanesini sökmesini biliyor. Pervaneyi söktükten sonra bir yere değil, elinizle şöyle bak. Tık tık, tık tık, çevirin, tık tık, tık tık. Bir bakacaksınız içine şıkır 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 bir şeyler var. Ya çekirdek ya yumurta kabukları, o bu. Şu gözeneklerde tıkanıklık varsa bunları bastırın içine gitsin, bastırın içine gitsin, bastırın içine gitsin. Ondan sonra şu an gece saat kaç? Saat on. Elektrik süpürgesi çalışıp duyurursa rezil oluruz. Süpürgeyi buraya dayayın. Dayadıktan sonra dediğiniz zaman bunların içinde ne kadar pislik o bu varsa hepsini buradan çekip alacak. Buradaki her bir deliğin görevi bulaşık makinesinin içindeki bütün bulaşıkları atması için yarayan bir delik. Bunların içinde kıl oluyor, pislik oluyor, tüy oluyor, kürdan oluyor. Dediğim gibi bıçakla şöyle içine basın, sıkışmış olanlar içine gitsin.